Ben yirmi beş sene Tayyip'in götünde gezdim.
Tayyip Erdoğan olmasaydı burada hepiniz açlıktan ölürdünüz.
Evine götürecek ekmekleri yok. Ceplerinde bir lira parası yok. Halen Tayyip'i savunuyorlar.
Kuru ekmek yerim, vatansız kalma.
Vatandan başka vatan yoktur.
Ya arkadaş bu ne zihniyettir?
Sizin zihniyetinize sokayım ben ya.
At gözlüğünüzü çıkarın çıkarın.
At gözlü değiliz. Önümüzü görüyoruz. Almanya'nın sıkıntılarını biliyoruz.
Almanya'da bir, bir ekmek on euro.
Bu kadar açsınız da niye buralar lokantalar sıklım tıklım dolu? Niye Almanya'da dolu değil?
Ben geçen sene Almanya'ya gittim. İnsanlar açlıktan fare yiyor.
Senin Cumhurbaşkanın hırsız.
Biz hırsız bir milletiz. Cücüğümüze kadar. Alayımız hırsızız.
Siz şükretmesini öğrenmesini ben tavsiye ediyorum bu moruk halimle.
Bak kardeşim, burada kimse aç değil.
Kimse aç değil.
Değil. Vallahi da değil. Şükür edin, şükür, şükür. Şükür edin, şükür. Nerede buluyorsunuz bu rahatlığı? Şükür.
Bana şükret diyemezsin. Bana Allah'lık taslamış oluyorsun. Cehennemliksin. Şirktir.
Emeklerin anasını ağlattı Tayyip. Bitti. Açlığa mahkum etti. Siz diyor sürünün. Bok yiyin. Ne yiyorsanız yiyin.
Recep Tayyip Erdoğan'a oy mu verdim?
yirmi üç yıldır reise oy veriyorum.
Ölene kadar da destekleyeceğim hangi yoldaysa.
Yine olsa yine vereceğim. Tadına doyamadım.
Vallahi yetmeyenler de oy verirken düşünsünler.
Aa, çok iyi oluyor onlara. Biz bangır bangır bağırdık. Çocuğunuzu düşünün, geleceğinizi düşünün. Çok iyi oluyor, daha beter olsunlar.
Kimisi uzun seviyor, kimisi kısa seviyor.
Reisleri yirmi yıldır soyuyor.
Anamızı ağlattı, anamızı.
Eskiden tuvalet peçetesi de yoktu, buzdolabı da yoktu diyorlar.
Evet tabii yoktu. Hiçbir şey yoktu.
Cumartesi, pazar ekmek yoktu. Var mıydı? Yoktu. Kar buraya kadardı. Doğru mu? Şimdi paran da var, her şey var. Alacak gücün de var.
Herkes yeme yerinde.
Gir şuraya bakayım. Bir tane boş yer var mı?
Hani para yok?
Şu emeklilerin var ya, hepsini sabunluk yapmak lazım.
E ben de yedi bin beş lira emekli.
Yetiyor mu abi?
Yetiyor.
Şu sakalı boşuna ağartmışsın. Ağartmışsın.
Sen kafayı kullanmıyorsun. Hastanen yoktu be, hastane. Utanmaz herifler.
Kurtuluş Savaşı bir kurtuluş değildi diyorsunuz.
Kurtuluş değildi kardeşim. Senin alabileceğini alabildi zaten sırf.
Yunan'ın, İtalyan'ın
Fikire saygılı ol. Yobaz.
Bunlar açık söyleyeyim en büyük vatana ihanet eden bunlar. Atatürk ne dedi biliyor musun?
Benim de
Vallahi her şey çok güzel. Anamızı
Geldikleri gibiler dedi ya, gitmedi. Kimi itini, kimi bitini, kimi de p***lerini bıraktı. Bunlar o p***lerin dölüdür. Bu Türkiye'yi ondan sevmezler, Atatürk'ten sevmezler. Kim üzerine alınıyorsa.
Bir simit beş euro.
Neyzen tabii de işgaldeki hali sakın unutma. Atatürk'e dil uzatma sebepsiz.
Dünya krizi bu.
Sen anandan yine çıkardın, baban kimdir bilemezsin, şerefsiz.
Bizim Türkiye insanlarına her şey müstehaktır.
Ekonomi o kadar güzeldir ki, o kadar rahat yaşamak var ki, millet o kadar lüks yaşıyor ki.
Türkiye'yi uyarmaya geldim. Çünkü kıyamete yüz sene kaldı.
Ekonomi bitti bitti. Ekonomi bitti Sayın Başkanım. Ekonomi bitti. Garibanlara ölüm ölüm.
İstanbul'u ben bekliyorum. Her akşam deprem olmasın diye dua ediyorum.
Mustafa Kemal Atatürk dedi. Düzeni kuran o. Bozan da bunlar. Sizin zihniyetiniz.
Ayasofya'dan sorumluyum.
Ben Türk'üm, Türk.
Kutsal emanetlerden sorumluyum.
Ben Türk'üm.
Topkapı Sarayı'ndan sorumluyum.
Ben Türk'üm.
En büyük problem dinine yüzde yüz sahip çıkmamak.
Senin dinin sana, benim dinim bana.
Bak daha var ya şu bayrağı daha Türk bayrağı diyemiyorlar. Tek bayrak. Tek bayrak da adı ne? Adı ne? Bunun adı Türk bayrağı, Türk bayrağı.
Türklüğü yok ettiniz, Türklüğü.
Ne alakası var?
Tabii Türklüğü yok ettiniz.
Müslüman geldi. Niye Ukraynalı?
Katar'da ne Müslümanı?
Müslümanlar dinini yaşamadığı için böyleyiz.
Oturun evinize, Kur'an'ınızı okuyun, namazınızı kılın.
Ablam, Onlar ayrı.
Onlar ayrı değil, onlar yapmadığın için bunlar başımıza yağıyor.
Ben Türk'üm.
Tek millet. Bu milletin adı ne? Ne yazıyor kimliğinde senin? Türk, Türk milletisin. O zaman Türk milleti diyeceksin. Türk milleti. Bitti.
Yerim.
İyi mi buluyorsun?
Evet.
Helal olsun sana be.
Hiçbir vicdanınız yok, hiçbir.
Sen içtiğin suya değil pet şişesine vergi ödüyorsun abla. Farkında mısın? Sen farkında mısın ya?
Abi beş lira yiyeceğim.
Abi şöyle alsana beni.
iki buçuk lira yiyorum. Ayağımı yorganıma göre uzatıyorum.
Erdoğan'dan Allah razı olsun. Görmüyor musun bu millet bu kadar rahat yaşıyor?
Bak neyle besliyorum kendimi. Bak, bak.
Bu ne abi?
Bak neyle besliyorum kendimi. Bak.
Abi bu ne?
Bak.
Abi karnını
Bak.
Allah'ın başımızdan Tayyip Erdoğan'ı eksik etmesin.
Reisimiz bir tane. Allah onu başımızdan eksik etmesin. Allah ona sağlıklı güzel ömürler versin inşallah.
Tayyip Erdoğan gibi bir insan dünyaya daha gelecek diye Allah anasını babasını nurlara yatkız. Görsem onu da bir konuşsam onunla.
Şükürsüzlük var oğlum. Ne fakir. Her taraf dolu dolu dolu.
Bunu almaya mecbur kaldım, mecbur.
Tanıdım.
Aç mı var?
Yok mu ablam?
Yok tabii ki ya.
Yapmanız bunu, yapmanız. Allah'ınızdan korkun.
Bir memlekette zina yayılmışsa, faiz yayılmışsa orada kıtlık başlar.
Şükürle karın doyuyor mu peki?
Tabii ki doyuyor.
Anamı diyor Erdoğan'ın üstünde yakalasam diyor suç diyor anamındır diyor. Bu toplumdan ne bekliyorsun abi ya? Pratik olmayın. Bak Fenerlisin. Bak işte böyle bir şey var
Ne diyelim yani? Ne diyelim yani? Evet.
Yanımda mıydı? Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hiç de yok değil.
Eskiden vicdan vardı, şimdi vicdan yok. Teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.